Aa!
Ağır.
Bu sakızı olmak için çok büyük değil mi?
Anneannemin çikolatası var.
Hmm, çok güzel.
Beğenmedim. Niye böyle saçma ürünleri ben açıyorum?
Fish. mister Beast'in çikolatası o kadar
O kesinlikle. Çok gereksiz yani.
Tamam, siz onu...
şekerli ki.
Aa, bu koku ne kadar güzel değil mi?
Aşkım kanalıma hoş geldin. Amerika'dan gelen abur cuburları deniyoruz.
Kiminle?
<laughs> Bence mister Beast'in çikolatasından başlayalım.
Bence küçük küçük yiyelim. Çok fazla ürün var.
Hmm.
Çok gereksiz.
Hmm, aşırı şekerli.
Çok gereksiz bir ürün.
Güzel ama çok şekerli. Bu ne?
Naneli beyaz çikolata.
Güzel olmayacağından hemfikir miyiz?
Beyaz çikolatalı cips.
Dur.
Aa, Ayşe bu bildiğin mısır.
Yok ya. Ne nane kokuyor hem de bayağı.
<laughs>
<laughs> Bir, iki, üç. Bence ağzı bıraktığı şey güzel.
Ben sevdim.
Yeni tatlara ben hiç açık değilim abi.
Ben sevdim.
Hiç değilim. Daha güzel mısır patlatırım ben.
Bence güzel.
Yemin ederim tereyağlı falan yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Ama çok bir nane tadı gelmiyor bu arada.
Gelmiyor mu?
No. Hmm.
Yok ya.
O çok yiyince olmuyor bu arada.
Gerçekten yok. Yok yok yok. <laughs> İşte kesinlikle güzel olan bir şey bu.
Bir. Güzel.
Bunun birkaç tane yemek lazım. Bu yenir. Bunu buraya koyalım.
<laughs> Gelmeyenler oraya mı?
He, yani
<laughs>
Yemeyenler burada.
o tarafa mı? mister Beast elendi yani.
O kesinlikle.
mister Beast'in çikolatası o kadar
Çok gereksiz yani.
Tamam, siz onu kamera arkadakilere verin o zaman.
şekerli ki.
Biz de bakalım o neymiş.
Fıstıklı kurabiye ve kraker.
Açılmıyor abi. Makas yok muydu?
Çok da zor değilmiş.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Yedi ay yaptığım spora yazık. Aa, bu neymiş öyle?
Köpek mamasına benziyor.
<laughs> Yanlış reyondan almış olabilirim.
Fıstık sevenler okey ama fıstık sevmeyenler...
Şunlardan da yesene. Şunlardan da ye.
ı-ı.
Karışık böyle çikolatalı. Krakerli bir şey. Buraya koyalım. Hmm.
Hmm, çok güzel.
Sanki bir tane limonu böyle ısırdım gibi. Hmm. Görüntüsü gayet şık.
Bu bizim buradaki şeylerin mavi.
Hangi renk?
Şeker onlar da ya.
Aa abi bu bildiğin şekermiş.
Hmm.
Bitmez ki bu. Arkadaşlar bitti bu kadar. Sakız çiğne.
Bu sakızı olmak için çok büyük değil mi? Kurutulmuş hem tatlı hem acı et.
Çok güzel değil mi?
Aa, çok güzel kokuyor. Kokla.
Açsın.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
E sonuç?
Ee, sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Anlam karmaşası yaşadığım bir ürün.
Hmm. Nasıl biliyor musun? Acı ama acı da değil ama yakıyor. Ama et ve çok güzel.
Yiyoruz.
Yazıyor.
Ne o?
Flipz.
Ama ne?
Bitter çikolatalı e, kraker.
Güzel. Cici bebeğe benziyor.
Açacaksın, yiyeceksin bunu. Direkt. Güzel bak, bu güzel bir ürün. Kokusundan belli. Çok güzel.
Ama yağlı.
Bunu ben burada tutayım mı?
<laughs>
Beğenmedik bunu. Ekşi bir şeyler yiyelim. So natural. Afiyet olsun.
Ay,
Hmm. Çok güzel.
Hmm.
Hiç beklemediğim kadar güzel.
Evet, o yediğimden daha bayağı da bayağı güzel.
Bayağı da güzel. Ne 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 ne. Vanilyalı şeker.
Bu neymiş böyle ya?
Fiko bu neydi?
bayram şekeri.
Eyvallah, bayram şekeri.
<laughs> Bayram mübarek olsun.
Hmm, karamelli bu. Akşam ne yiyelim diyorduk. Hadi bir şey yemeyiz artık.
Karameli sever, çok severim.
Güzel, kaliteli bir bayram şekeri.
Hmm. Bayram da yaklaşıyor. İyi oldu bu. Hmm. Ağzımda çoğaldı bu.
Şurada şeyi açık bırakmış.
Arkadaşlar bu şeker bitmiyor.
<laughs> Hala onu mu yiyorsun?
Ben tuzları seviyorum ya. Şekerle pek aram yok.
Ben de severim. Çok güzel. Her gün yerim.
Ama
Hmm. Aa,
Çok güzel.
güzel değil.
sonradan tadı geldi ya da şekerle bar- barıştı, birleşti.
Şekerli olmuş. Yani o sevmedin herhalde. <laughs> Biraz daha ye.
<laughs>
Çok küçük. Yani böyle çerez gibi gidecek bir ürün.
Öyle zaten. Hani.
Sonradan bir tat bırakıyor biber, başka bir şey gibi.
Hı hı. Evet. Yani bence yenebilir ama bilmiyorum. Bir zararı yok.
Ben sevmedim. Evet ama çok çiğneyince o tadı sevmedim. Çok garip bir şey istiyorum. Çok garip dediğim.
Anneannemin çikolatası var. Her bayramda olurdu eskiden bu tarz ürünler.
Garip.
Coffee Delight.
Bitter çikolatalı.
Gerçekten aynı ürün. Hatırlar mısınız böyle yuvarlak olurdu, kahverengi, ortası delik. Çok benziyor. Hadi anneannemin hatırına buraya koyayım ben bunu.
Mini Waffle Corner. Ben bunu kesin severim bu arada. Ay göbeğim çıktı kesin. Güzel. Güzel.
Gereksiz ürünlerde bir tane daha geldi. Varlığı yokluğu anlaşılmıyor.
Neden bu arada?
Çok gereksiz ya bence.
Neden? Çikolatalı gofret gibi mükemmel bir tadı var bence.
Güzel bir çikolatası yok. Ayşe lütfen lütfen ya.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Ha, ben yanlış açıyorum ama yapacak bir şey yok. Niye böyle saçma ürünleri ben açıyorum?
Fish.
Bizim balık krakerler.
Evet balık.
Kalitelisi ama herhalde. Hadi.
Bizim tat alma şeyimiz gitti bence.
<laughs> Bence de gitti bu arada.
Gerçekten. Ben hiçbir şey anlamıyorum çünkü.
<laughs> Aşkım hiçbir şey anlamıyorsun gerçekten tadından.
Boş bir ürün yiyor gibiyim. Ayşe sen her şeyi beğendin mi? Maşallahın var.
<laughs> Hayır, bunu beğenmedim.
Goldfish yok ya. Çok yeşil çikolata koymuş.
Bunu da beğenmedim. Nerede o?
At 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 bir şeyler attın çünkü oraya ben gördüm.
Bak krakerin üstünü beğenmedim.
<laughs> Kocam için bunu açıyorum.
Heh. Bana kim yardım edecek diyecekken. Oo Ayşe.
<gasps> Çok güzel görünüyor.
Çok sağlıklı bir ürün geldi. Beğenmese de beğenecek.
Hmm.
Elma cips.
Mesela bu paketi sana versem yer misin?
Hmm, elmalı cips, tarçınlı.
Beğendim mesela. Bu paketi versem bitirebilir misin bu paketi?
Bitiremeyebilirim.
Maksimum iki tane yerim. Başka da yiyemem.
Hmm.
Bu kadar kesiyor. Ağır. Tarçın aroması falan bayağı ağır.
Bence Amerika'nın bütün şeyleri çok şekerli. Kadir dediği gibi. Buraya göre, Türkiye'ye göre.
Yani ben çok tat olarak bizimkiler sanki daha iyi gibi.
Ama güzel. Sevdim.
Aç bayrakları. Aç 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 aç. <sighs> Gerçekten kötü bir ürün.
Hmm, nane, <laughs> naneli bir çikolata daha sanırım.
Tadı getirdi.
Oo, şimdiden kokla. Şimdi bak paketi bak.
Ee,
Nane kokuyor direkt. <laughs> Gerçekten çok kötü Ayşe ya.
ben yiyelim. Hadi hepsini bir tek at.
Hı hı.
Bu tarafında nane şeker, bu tarafında çikolatanın birleşimi.
Çok kötü ya. Burnum açıldı abi. <laughs> Mix gibi.
<laughs>
Mix gibi.
Ne bu?
O da Hı hı.
Fıstıklı çikolata.
mister Beast'i beğenmediyseniz onu hiç beğenmezsiniz.
MrBeast neden çikolata yapmış? Aşkım. Neden çikolata?
mister Beast neden yapmış?
Kesin okumuşsundur sen.
Kendi dediğine göre işte hem iyi para var büyük ihtimal. Çocuk işçi çalıştırmıyormuş. Çok fazla şeker kullanmıyormuş dediğine göre falan.
Çok fazla şeker kullanmıyormuş.
Çocukluk hayaliymiş.
Hmm.
Çok gereksiz bir ürün.
Çok şeker yaptım bilmiyorum.
Abi şu. Hı hı. Bunun gideri var.
Hmm.
Böyle Snickers ayarında bir şey.
Daha güzel şeyden.
Evet.
Neydi? Hindistan cevizi.
Helal kız sana.
Eminim ben bunu seveceğim.
Çıkamıyoruz çünkü.
Bayağı iyiymiş bu.
Hindistan cevizi falan. Diğer tane mini şeker atalım. Kırmızı.
Yeşil. Umarım ekşidir.
Şeker seven yer. Bu o mu?
Burada. Ona benzer.
Aa, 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 bu koku bakayım ne kadar güzel değil mi?
Tatlı acı. Oğlum güzel et, böyle et kokuyor. Çok güzel kokuyor bence.
Domuz falan değildir değil mi bu?
<gasps> Kan, aşkım sen kesin domuz yedirirsin bana.
Ben az öncekini sevmiştim, eminim bunu da severim.
Bu kadar çikolatanın üstünde et olmuyor. Bir de biz neden et yapıyoruz çikolatanın üstüne onu anlamadım ben.
Ekşili jelibon.
Jelibon herhalde.
Hmm.
<clears throat> Direkt güzel kokuyor. Kaliteli jelibon. Baksana. Ben şu, ben şu eti beğenmemişim.
Bence güzel. Bu kadar şeyin üstüne bu çok güzel geldi.
Evet, güzel bir ürün.
Türkiye'nin çikolataları ve abur cuburları daha güzel.
Milky Way. Çok güzel ürün. Çok güzel işte bu. Metro vardı ya, metro. Metro. Kaliteli metro.
Evet, çok güzel. Nereydi bu?
Hmm.
Siyah çikolata.
Orada bir tane kedi maması vardı. Geldi mi sonunda o mu?
<laughs> İğrenç.
Kahveyi severim de iyi kahveli.
Ben hiç sevmem çikolatalı kahve.
Ne istiyorsun benden?
<laughs> Yuttum.
Ne ne?
Dark siyah kahveli çikolata berbat.
Bu da mı?
Evet.
Abi naneden başka hiçbir şey almamış bu
Anlatamadım ya.
Seviyor abi
çocuk bize.
Neyse, kaşık, şeker.
adamlar, seviyor naneyi.
O kadar bilgisiz, o kadar saçma <laughs> sapan bir video oldu ki.
<laughs> Bunu nasıl açacağız?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Makasla kesin.
Hiç göründüğü gibi bir şey değil. Çilekli falan değil.
Dünyanın en gereksiz ürünlerinden biri daha.
Naneli.
Bunu beğenmedik değil mi Ayşe biz?
Yok. Bilin bakalım.
Masanın kralı.
<laughs> Ne ya? Hayır, bence neydi biliyor musun?
Benim için kesinlikle bu.
Kesinlikle benim için bu.
Ne, çilet de güzeldi ama bence bu.
<laughs> Ve tatlı acı kurutulmuş et ve waffle.
Tek cevap.
No, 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 no. Bana göre bunlar. Öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki...
Şuraya buton koyuyor, şuraya.
Şuradan, <laughs> şuradan abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.